Herkese merhabalar. Tinkercad uygulamaları serisine devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Tinkercad nedir? Tinkercad'in özellikleri nelerdir? Tinkercad'e öğretmen olarak, öğrenci olarak veya normal kullanıcı olarak nasıl üye olabilirsiniz? Üye olduktan sonra nasıl oturum açabilirsiniz? Bunlardan bahsetmiştik. Bu videomuzda ise bir eğitimci olarak Tinkercad içerisinde nasıl sınıf oluşturabilirsiniz? Bu sınıflara nasıl öğrenci dahil edebilirsiniz? Farklı öğrencileri sınıfa nasıl dahil edebilirsiniz? Misafir öğrencileri nasıl sınıfa dahil edebilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden anlatmaya başlayalım. Google içerisine Tinkercad yazıp Tinkercad sayfasına giriş yapalım. Yukarıdan giriş butonuna basıyoruz. Daha önce oluşturmuş olduğumuz kullanıcı hesabıyla sisteme giriş yapıyoruz. Eğer kendinizi eğitimci olarak kaydetmediyseniz sorun değil. Normal kullanıcı olarak hesabınızı oluşturduysanız sonradan da kendinizi eğitimci olarak atayabiliyorsunuz. İsterseniz ilk önce onu görelim. Kişisel hesaplardan geçici bir kullanıcı hesabıyla ben oturum açacağım. Buraya geçici hesabımı yazayım. Şifremi de yazıyorum. Ve giriş yap diyorum. Şu an beni pano sayfama attı. Profile geliyorum. Profil seçeneğine tıklıyorum. Şimdi burada bana ait oluşturulan profil sayfası var. Kullanıcı adım. Bu hesabı bu işlemi göstermek için oluşturdum. Bu alt tarafta Tinkercad'i nasıl kullanacaksınız diye bir seçenek var. Buradan bakın kendinizi öğrenci olarak tanımlayabilirsiniz. Öğretmen, ebeveyn ya da kendi kendinize. İsterseniz eğer normal bir kullanıcıysanız buradan hiçbir rolde seçmeyebilirsiniz. Ama eğer öğretmen olarak rolünüz varsa ve sınıf oluşturacaksanız buradan öğretmene tıklıyorum ve karşıma bir uyarı mesajı geliyor. Bu uyarı mesajında bakın bir sınıf oluşturup sınıf koduyla sınıfınıza öğrencilerinizi davet edebilirsiniz ve sınıflar içerisinden yönetebilirsiniz diyor. Bunun için bu kutucuğu işaretleyip kullanmaya başlayın butonuna basmanız lazım. Ben de bu butona basıyorum ve değişikliklere kaydet diyorum. Bakın kullanıcı başarıyla kaydedildi dedi. Hemen yukarıdaki menüde sınıflarla ilgili bir seçenek var. Burada sınıflara tıklıyorum. Karşıma bakın artık sınıflarınıza gidin ya da bir sınıfa katılın diye seçenek geldi. Sınıflarınıza gidine tıkladığım zaman sol tarafta artık benim için bir sınıflar butonu oluşmuş oldu. Değişikliklerin etkin olması için burada yenile butonuna basıyorum.
Ve sayfamı yeniliyorum. Bakın burada sayfamı yeniledikten sonra artık biraz önce bir sınıfa katılım butonu vardı. Şimdi artık sınıflar içerisinde dersleriniz diye bir sayfam oluştu. Şu an kategori içerisinde bir öğretmen olarak oluşturulmuş oldum. Profil içerisinde bu alanda zaten öğretmen olarak gözükmekteyim. Profil sayfası içerisinde kendinizi isterseniz bir profil belirleyip bununla ilgili bir fotoğraf ekleyebilirsiniz. Burada ekran adında ekranda gözükecek isminizi buraya yazabilirsiniz. Kendiniz hakkında bir açıklama yapabilirsiniz. Bunların hepsini yaptıktan sonra değişiklikleri kaydet derseniz profiliniz bu şekilde kaydolacaktır. Ben sınıflara geliyorum. Şöyle sınıflar sayfasını bir inceleyelim. Burada sınıflarınıza gidin ya da bir sınıfa katılın butonu var. Sınıflarınıza gidin butonuna basmadan önce bu sayfanın altlarına doğru bir inelim. Burada sınıflarınızı nasıl oluşturacağınızla ilgili kısa bir anlatım videosu var. Sınıflarınızı oluşturup tasarımlarınızı başka öğrencilerle paylaşabilirsiniz demiş. Sınıf araçlarından bahsetmiş. Kolayca sınıflarınızı oluşturabilirsiniz. Öğrencilerinizin ilerlemesini panonuzda görebilirsiniz. Öğrencileri güvende tutun. Yani öğrencilerinizin hazırlamış olduğu materyalleri sadece siz görebilirsiniz demiş. Öğrencileriniz için etkinlikler atayabilir. Sınıfınıza ayrıca yardımcı öğretmenler davet edebilir ya da Google Classroom ile entegre bir şekilde çalışabilirsiniz demiş. Bu adımları yeri geldiğinde adım adım sizlere aktaracağız. Şimdi sınıflarınıza gidin butonuna basıyorum ve sınıflar oluşturacağım sayfaya geliyorum. Burada bir öğretmen olarak yeni bir ders oluştur butonuna basıyorum. Bir ders ismi veriyorum. İster sınıf adı verirsiniz, isterseniz bir etkinlik adı verirsiniz. Hangisi sizin işinize gelirse. Robotik kodlama yazayım. Robotik kodlama adında bir sınıf oluşturacağım. Yaş düzeyini belirlersiniz. Burası önemli değil. İster diğer diyebilirsiniz. İsterseniz kullanacağınız yaş grubunu yazabilirsiniz. Ben buradan herhangi bir yaş grubu seçiyorum. Konuyu da belirtebilirsiniz. Burası da çok önemli değil. Sadece sınıfınızı tanımlamanız için. Ben burada robotik kodlama demiştim. Konumuzu da robotik seçelim. Ve sınıf oluştur butonuna tıklıyorum. Şimdi bakın sınıfım oluştu. Sağ tarafta bir çark işareti var. Buradan isterseniz tekrar gerekli değişiklikleri yaparak değişiklikleri kaydet diyebilirsiniz. Ya da bu kutuyu işaretleyerek sınıfı sil diyerek bu sınıfı silebilirsiniz. Ben şu an hiçbir değişiklik yapmıyorum ve kapat diyorum. Şimdi bu sınıfa ben öğrenci atayacağım. Hemen sınıf isminin üzerine tıklıyorum ve karşıma başka bir sayfa açıldı. Burada iki tane buton var. Öğrenci ekle ve sınıf kodu şeklinde. Öğrenci ekle butonuna tıklayarak öğrencilerimizi burada ekleyelim. Karşıma küçük bir pencere açıldı. Bu pencerede isterseniz öğrencilerin isimlerini buraya yazıp sınıfınıza ekleyebilirsiniz. Burada örnek öğrencilerden bir tane yapalım.
Ali Çelik diye bir öğrenci tanımlıyorum. Bakın buraya takma adı geldi. Takma adını siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben burayı Ali Çelik şeklinde yapacağım ve değişiklikleri kaydet diyorum. Bakın bir tane öğrenci buraya başarıyla eklendi. Sınıfa dön diyorum ve öğrenci buraya geldi. İsterseniz öğrenciyi ekledikten sonra üzerine tıklayarak oturum açmak kullanıcı adını değiştirebilirsiniz. Buradan kaydede basarak değişiklikleri kaydedebilirsiniz. Sağ köşeden öğrenciyi sil diyebilirsiniz. Şu an bu öğrenciyi oluşturdum. Öğrenci sınıfa hiç bağlanmadığı için öğrenci profili soluk şekilde. Öğrenci sınıfa bağlı olduğu andan itibaren buradaki öğrenci profili aktif olacaktır. Öğrenci ekle kısmında isterseniz öğrencileri teker teker ekleyebilirsiniz. İsterseniz de elinizde bir Excel dosyası ya da Word dosyası, bir öğrenci listeniz varsa bu listeyi de buraya yapıştırarak öğrencilerin hepsini birden sınıf listenize ekleyebilirsiniz. Her bir satıra bir öğrenci gelecek şekilde yazın veya yapıştırın demiş. Buraya da örnek olarak bir öğrenci yazalım. Hemen sağ alt köşedeki öğrenci ekle butonuna basıyorum. Bakın öğrenci buraya eklendi. Oturum açma bilgilerini kendisi otomatik atadı. Buraya geleyim. Sondaki rakamları sileyim. Şimdi öğrencileri bir de toplu ekleyelim. Diyelim ki Excel'de bu şekilde öğrenci listemiz var. Öğrenci listemizi seçiyoruz. Kopyala diyorum. Sınıfıma geliyorum. Öğrenci ekle butonuna basıyorum. Öğrenci listesini yapıştırın kutusunu açıyorum ve buraya kopyaladığım satırı yapıştırıyorum. Buraya üç tane öğrenciyi yapıştırdım. Alt tarafta da bakın üç öğrenci ekle diye bana buton oluşturdu. üç öğrenciyi buraya ekliyorum. üç tane daha öğrenci buraya eklenmiş oldu. Dikkat ederseniz ekleme işlemlerinden sonra eklenen öğrencilerin türünü lisans olarak görüntüledi. Yani sizin kendi eklemiş olduğunuz öğrencileri burada lisans ismiyle görebileceksiniz. İster teker teker, isterseniz topluca bir öğrenci nasıl eklenir onu görmüş olduk. Aynı zamanda tekrar sınıfınıza dönüp başka bir ders daha oluşturup bu derse de farklı öğrenciler ekleyebilirsiniz. İkinci bir dersimizi daha oluşturalım. Yarışma olsun bu sınıfımızın adı. Sınıf düzeyimiz bu sefer onuncu sınıf düzeyi olsun. Burada da ne olsun? Teknoloji olsun burada da. Ve sınıf oluştur diyorum. Bakın ikinci sınıfım oluştu. Burada sıfır öğrenci yazıyor. Yukarıda ise beş öğrenci yazıyor. Gelelim buraya. Şu an burada herhangi bir şekilde öğrenci yok.
Robotik kodlama sınıfıma tekrar dönüyorum. İsterseniz buraya dışarıdan da öğrenci dahil edebilirsiniz. Bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Onu görelim. Üst tarafta sınıf kodu var. Sınıf koduna tıklıyorum. Karşıma bir kod oluşturdu Tinkercad. Bu kodu öğrencilerinizle paylaşırsanız öğrencileriniz Tinkercad sayfasına bu kodla gelip kendi kullanıcı adlarını yazarlarsa sizin sınıfa dahil olabilirler diyor. Bu kodu nasıl yapabilirsiniz? İster kodu kopyalayıp bu şekilde öğrencilere şunu diyebilirsiniz. Tinkercad'e giriş yap ve bu kodu giriş sayfasında istenilen yere yapıştır diyebilirsiniz. Biz de bu kodu kopyaladık. Şöyle yapalım. Farklı bir tarayıcı açıyorum ve bu tarayıcıda Tinkercad sayfasına gidiyorum. Burada giriş yap butonuna tıklıyorum. Bakın sınıf kodu olan öğrenciler var. Buradaki butona tıklıyorum. Biraz önce sınıf kodunu kopyalamıştık. Buraya sınıf kodunu yapıştırıyorum ve sınıfıma git butonuna basıyorum. Robotik kodlama sınıfına hoş geldiniz. Takma adla katılın ya da e-posta ve kullanıcı adınız varsa bununla bağlanın demiş. Öğretmen olarak biz her öğrenciye bir takma ad belirlemiştik. Sınıfa dön diyorum. Öğrencimizin bir tanesinin takma adı Ali Çelik'miş. Buraya Ali Çelik yazalım. Hepsi küçük harflerle Ali Çelik yazdım. Benim diyorum. Butona basıyorum. Ali Çelik olarak bu öğrenci Tinkercad'e giriş yapmış oldu. Sınıflara geliyorum. Bu öğrencinin sınıfı burada. Robotik kodlama içerisine geliyorum. Bakın artık bunun içerisinde öğretmenimiz bir etkinlik yaptığında bu etkinlikleri burada görebilecek. Gelelim öğretmen sayfasına. Şöyle menüler arasında bir giriş çıkış yapalım. Evet, bakın Ali Çelik bağlandığı için burası daha renkli oldu. Burada da Ali Çelik'in ne zaman bağlandığını gösterdi. Güvenli bir şekilde Ali Çelik bağlandı dedi. Bilgileri güvenli olduğunu söyledi. Sınıf kodunu buradaki kodlar yerine bir bağlantı olarak da paylaşabilirsiniz. Bu sefer bağlantı olarak paylaşalım isterseniz. Buradaki bağlantıyı kopyalıyorum ve yeni bir tarayıcı açayım. Buraya kopyalamış olduğum linki yapıştırıyorum ve bu linke git diyorum. Enter yapıp bakın direktmen öğrenci Tinkercad ana sayfasına gidip giriş yap butonuna basıp öğrenci olarak kodu gir butonuna basmadan sadece sınıfın olduğu sayfa geldi ve takma adla katılın diye buton geldi. Buraya tıklayarak bu sefer ikinci öğrencimizi isterseniz katalım. Zeynep Gül Takma isimli bir öğrenci oluşturmuştuk. Bu öğrencimizi yazalım. Benim diyelim.
Ve bakın Zeynep Gül isimli öğrencimiz robotik kodlama içerisinde dahil olmuş oldu. Şimdi öğretmen sayfasına dönelim. Sınıfa dön diyorum. Menüler arasında bir gidip gelelim. Bakın Zeynep Gül de birkaç saniye önce sınıfa dahil oldu dedi. Buradaki bağlantıları isterseniz kod şeklinde sadece burayı, isterseniz bağlantı şeklinde öğrencilerinize e-posta olarak ya da herhangi bir sosyal medya üzerinden gönderebilirsiniz. Bu bağlantıya dahil olan, bu bağlantıyı bilen herkes bu sınıfa dahil olacaktır. Bundan dolayı sınıfı aktif ettiğiniz sürece bu bağlantıyı kullanabilirsiniz. Ya da buradan yeni kod oluştur diyerek buradaki kodu, eğer farklı öğrenciler de bu kodu öğrendilerse ya da linkini yeni bir kod oluştur diyerek kodu bu şekilde değiştirebilirsiniz ve bu kodu artık öğrencilerinize gönderip sınıfa dahil edebilirsiniz. Eğer sınıfa farklı bir öğrenci geldiyse bu öğrenciyi buradan seçip isterseniz eylemlerden bu öğrenciyi buradan kaldırabilirsiniz. Aynı şekilde yine bağlantıyı kullanarak bu sefer on üç yaş altında bir öğrenciyi ve on üç yaş üstündeki farklı bir öğrenciyi sınıfa dahil edelim. Yine sınıf kodu içerisinde bağlantıyı kopyala diyorum. Bağlantıyı kopyaladım. Yeni bir tarayıcıya geliyorum. Buradaki öğrenciyi çıkış yap diyelim. Farklı bir öğrenci girişi yapıyorum. Öğretmenin kendisinin eklemediği ama farklı dışarıdan Tinkercad hesabı olan bir öğrenci buraya dahil edeceğim. Kişisel hesaplardan e-posta ile on beş yaş üzerindeki bir öğrenciyi dahil edeceğim. Evet, öğrenci olarak giriş yaptım. Bakın bu şekilde. Şimdi yukarıdaki adres satırına öğretmenimizin vermiş olduğu linki yapıştırıyorum. Bu linke git diyorum. Robotik kodlama öğrencisi olarak bakın bu sınıfa dahil olacak öğrenci. Benim diyorum. Ve bakın bu öğrenci robotik kodlama sınıfına dahil olmuş oldu. Yani dışarıdan bir öğrenci de bu sınıfa bu şekilde dahil olabiliyor. Öğretmenin sınıfına bir gidelim. Sınıfa dön diyorum. Sınıfıma bakıyorum. Sınıfta normalde beş öğrenci var öğretmenin dahil olduğu. Şöyle bir menü arasında bir girip çıkalım. Bakın diğer öğrenci de buraya geldi. Robotik öğrenci on beş. Dikkat ederseniz bu öğrencinin türü hesap olarak gözükmekte. Ve bu öğrenci bir dakika önce bağlandı diye burada ifade etmekte. Bu öğrenciyle bakın farklı bir işlemde yapabiliyorsunuz. Sağ tarafa geldiğim zaman bu öğrenciye iki tane daha seçenek geldi. Sınıfa ekle ve bu sınıftan kaldır diye. Diğer öğrencilere bakalım. Bakın bu sınıftan çıkart diye bir seçenek yok. Çünkü biz bu öğrencileri kendimiz ekledik. Eğer bu sınıftan çıkartmak istiyorsak öğrenciyi silip Öbür sınıfa tekrar bu öğrencileri eklememiz lazım. Ama eğer dışarıdan gelen bir öğrenci ise bu öğrenciyi istersen ben iki tane sınıf oluşturmuştum. Diğer sınıfa atayabilirim. Robotik öğrenci on beşi buradan sınıfa ekle diyorum. Bakın robotik kodlamada bu öğrenci. Geliyorum bunu yarışma sınıfına da ekle diyorum aynı zamanda. Değişiklikleri kaydet diyorum. Şimdi bakalım bir. Robotik kodlama sınıfından çıkıyorum. Diğer sınıfa geliyorum. Bakın burada altı öğrenci. Yarışma sınıfında hiç öğrencim yoktu. Yarışmaya geliyorum. Bakın robotik öğrenci yarışma sınıfına da dahil etmiş oldum. Eğer öğrenciyi tamamen sınıftan almak isterseniz, yani öğrenciyi silmek değil de sınıftan çıkartmak isterseniz burada sınıftan kaldır seçeneğine basıyorsunuz. Tıklayalım. Robotik öğrenciyi yarışma grubundan kaldırmak istiyor musunuz? Evet, kaldır diyelim. Bakın bu sınıftan gitti öğrenci. Sadece bu öğrenci nerede kaldı? Bakın burada. Bu sınıftan da kaldıralım. Şu an dışarıdan bağlanan öğrenciyi sınıftan kaldırdım. Silmedim ama. Ve ana sayfaya geliyorum tekrar. Burada tanımlanmamış öğrenciler içerisinde gözüküyor bu öğrenci. Tıklıyorum. Robotik öğrencisi on beş. Tanımlanmamış öğrenci içerisinde. İsterseniz bu öğrenciyi tekrar sınıfa ekleyebilirsiniz. Hemen öğrencinin hesabına gelelim. Bakalım öğrenciyi sınıftan kaldırdık. Öğrenci burada robotik kodlama sınıfındaydı. Hemen burada da menüler arasında bir dolaşalım. Bakın ne oldu? Atanmamış öğrenci durumunda bekliyor. İsterse öğrenci de kendiliğinden buradan ayrılabilir. Ama şu an öğrenci sınıfta değil, hiçbir etkinliğe de sınıf bazında katılamaz. Bu öğrencinin üzerine gelip yönetmeyi durdur dediğimde de buradaki kutuyu da işaretleyip tamamen bu öğrencinin sınıfla ilişkini burada kesebilirsiniz. Şimdi biz bu öğrenciyi tekrar sınıfımıza ekleyelim. Robotik kodlama sınıfımıza alalım tekrar dışarıdan gelen öğrenciyi. Robotik kodlama sınıfıma geliyorum. Bu öğrencim buraya geldi bakın. Şimdi bir de on üç yaş altındaki bir öğrenciyi buraya ekleyelim. Yine dışarıdan geleceği için öğrenci linkle birlikte gelecek. Bunun yüzden sınıf koduna geliyorum. Yine bağlantıyı kopyala diyorum. Bağlantıyı kopyaladım. Biraz önceki öğrencinin oturumunu kapatalım. Ben daha önceden on üç yaş altında başka bir öğrenci oluşturmuştum. Onun hesabıyla giriş yapacağım. Bu sefer şu şekilde yapalım. Bağlantıyı direkt buraya yazayım. Bakın bağlantı geldi. Robotik kodlama sınıfı geldi. Takma adla mı katılırsınız, e-posta adresiyle mi? Öğretmen bu öğrenciyi eklemediği için e-posta adresi ve kullanıcı adını yazarak da ilerleyebilirsiniz. Ben bu şekilde ilerleyeceğim. on üç yaş altında olduğu için bu öğrencinin bir e-posta hesabı değil, kullanıcı adı var. Ben buraya bu öğrencinin kullanıcı adını yazıyorum.
Sonraki diyorum. Öğrencinin şifresini girelim. Ve giriş yap diyorum. Bakın öğrenci girişi yaptık. Sınıflarına geliyorum. Ve bakın burada robotik kodlama sınıfına bu öğrenci dahil olduğunu gösteriyor. Şimdi bizim hesabımıza gelelim. Burada bakın bizim hesabımızda robotik kodlama öğrencisi buraya geldi. on üç yaşın altında türünü burada gösterdi. Hesap olarak dışarıdan geldiğini gösterdi. Ve hemen yan tarafında bu öğrenciyi isterseniz yine başka bir sınıfa alabilirsiniz. Sınıftan kaldır butonuna basarak bu sınıftan kaldırabiliriz. Askıya al butonuna basarak bu öğrenciyi Tinkercad hizmetlerine erişimini askıya alabiliriz. Bu öğrenci için de on üç yaş altında olduğu için böyle bir yetkiyi bize vermekte. İstersek bu öğrenciyi de tamamen sınıf listemizden silebiliriz. Evet, bu videomuzda normal bir kullanıcı hesabı oluşturduysanız bunu eğitimci hesabını nasıl çevirebilirsiniz? Bir eğitimci hesabında bir sınıf nasıl oluşturulur? Bu sınıfa tek tek veya toplu olarak bir öğrenci nasıl ekleyebilirsiniz? İster sizin eklediğiniz öğrencilerin, isterseniz dışarıdan kendi adına hesap oluşturmuş on üç yaşın üzerinde ya da on üç yaşı altındaki öğrencileri sizin sınıfa nasıl dahil edebilirsiniz? Bunlardan bahsetmiş olduk. Bundan sonraki videomuzda öğrencilere etkinlikleri nasıl tanımlayabilirsiniz? Yardımcı öğretmen sınıfınıza nasıl ekleyebilirsiniz? Bildirimler ve tasarımlar menüsünün içeriğiyle ilgili bilgilendirme yapacağız. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, videomuzun daha çok kişiye ulaşması için paylaş butonuna, kanalımıza yüklenen videolardan haberdar olmak için ise hemen alttaki abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.